İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Beşincisi ne? Beşincisi ne?
Hacca gitmek İslam'ın şartı beştir. Beş şarta uymak gerek. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir.
İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Beşincisi ne? Beşincisi ne?
Hacca gitmek İslam'ın şartı beştir. Beş şarta uymak gerek. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir.